Ünlü oyuncu Genco Erkal, uzun süredir mücadele ettiği kan kanserine yenik düşerek 86 yaşında hayatını kaybetti. Genco Erkal, birçok sinema ve tiyatro oyununda rol almış ve yöneticilik yapmıştır. Kan kanseri tedavisi gören usta oyuncudan acı haber geldi. Son paylaşımı dikkat çekti. Erkal, dün gece X hesabından yaptığı son paylaşımında, "Hoşça kalın dostlarım benim hoşça kalın. Sizi canımda, canımın içinde, kavgamı kafamda götürüyorum. Hoşça kalın dostlarım benim hoşça kalın. Resimlerdeki kuşlar gibi dizilip üstüne kumsalın, mendil sallamayın bana istemez. Tek hecesiz elveda," diyerek kafa karıştırmıştı. Genco Erkal kimdir? Genco Erkal, 28 Mart 1938'de İstanbul'da doğdu. 1959'dan itibaren Türkiye'nin önemli özel tiyatro topluluklarında oyuncu ve yönetmen olarak çalıştı. 1969'da halen sanat yönetmenliğini yaptığı ve Türkiye'de politik tiyatronun gelişiminde öncü rol üstlenen Dostlar Tiyatrosu'nu kurdu. 1965 yılında Rus yazar Nikolay Gogol'un Bir Delinin Hatıra Defteri adlı öyküsünü tiyatroya uyarlayarak Türkiye'de batılı anlamda metne dayalı sahnelenen ilk tek kişilik oyun olarak sahneledi. Yıllar boyunca üç farklı yorumla sahnelediği bu eser, Genco Erkal'la özdeşleşti. Tek kişilik oyunların ustası olarak tanınan Erkal, Aziz Nesin, Haldun Taner, Nâzım Hikmet, Behiç Ak ve Yaşar Kemal gibi birçok önemli sanatçının eserlerini tiyatroya uyarladı. Ayrıca senfonik konserlerde anlatıcı olarak da birçok yapıt seslendirdi. Sinemada 1982 yılında At ve 1983 yılında Faize Hücum filmleriyle Antalya Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu dalında iki kez Altın Portakal ödülü kazandı.